Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için niyet ettim. Fal kapattım. Sizler de dileğinizi tutup falınızı dinleyebilirsiniz. Ama öncelikle sizden ricam kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimlerimi açmayı unutmayınız. Şimdiden teşekkür ediyorum ve falınıza geçiyorum. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Geçiyorum falınıza ve bakalım fincanınızda bugünkü neler çıkmış. Daha ferahlayacaksınız, daha mutlu olacaksınız gözüküyor. Bakın, daha açılmış bir vaziyette. Ee, o kasvetli sıkıntılardan kurtulup böyle bir içiniz ferahlayacak gözüküyor. Çünkü geçmiş döneminizde, yakın geçmişinizde hem de. Hatta ve hatta şu arada hala devam ediyor. Sıkıntılar, karışıklıklar, bütün bütün o e, engameler, e, hepsi yavaş yavaş böyle parça parça, dalga dalga yok olacak. O yüzden de e, tertemiz oluyorsun, pırıl pırıl oluyorsun ve e, o kadar güzel, o kadar temiz, o kadar mutlu bir şekilde devam edeceksin ki hayat mücadelene. Cıvıl cıvıl oluyorsun, yoğunluklar var ve bu yoğunluklar bereket getirecek ve bu bereketler de tertemiz olacak senin için. Üç rakamı çıkmış. Üç rakamı senin için çok çok önemli olması gerek. Çünkü uğur getirecek sana. Üç rakamı hayatında sana çok kıymetli, çok güzel e, uğur getirecek ve tertemiz olacaksın. Pırıl pırıl üç vade sonra o kadar güzel sıkıntıdan kurtuluyorsun ki sanki böyle e, sanki böyle üstünden büyük büyük gidecek ve hafifleyeceksin. O kadar ki tertemiz oluyorsun, pırıl pırıl oluyorsun. Cıvıl cıvıl kalabalığınız var. Güzel bir şeyin kutlaması var. Bunun içerisinde siz de bulunuyorsunuz ve o kadar ki e, tertemiz, pırıl pırıl olacaksınız. Çünkü güneşin yansımaları hanenize doğmuş. Doğacak daha doğrusu. Ve bu bir vade sonra olacak. Çok yakın bir zamanlarda, uzun bir zamanlarda değil. Çok yakın bir zamanlarda çok da güzel olacak. O kadar ki pırıl pırıl ve e, tertemiz oluyorsun. Çünkü önün açılıyor. Cıvıl cıvıl önün açılıyor.
Tertemiz bir şekilde pırıl pırıl e, ilerleme yapacaksınız. Sanki böyle denizin dalgası gibi düşünün. Öyle atacaksınız üstünüzden her şeyi. O kadar ki e, pırıl pırıl oluyorsunuz. O kadar ki mutlu olacaksınız. Çünkü hedeflerinizi yavaş yavaş kafanızda hedef belirlemişsiniz. üç tane yapmak istediğiniz, özellikle üç tane yapmak istediğiniz şeyiniz var. Bunları e, bir tanesini yakın bir zamanlarda bir vade sonra gerçekleştireceksiniz. Ama öbür iki tanesinin biraz daha zamanı var. Biraz daha zaman istiyor ve bu zaman geldiği gün çok çok da ferahlayacaksınız. yedi rakamı çıkmış. yedi vade sonra güzel bir yol açılmış. Yol açılmış, bu nasip yolu. Nasibiniz açılacak. O kadar ki verimli döneme geçmek üzeresiniz. Çeşmeniz açık ve e, iş konusunda kendi işiniz mi, e, başka bir işte mi çalışıyorsunuz, resmi mi onu bilmiyorum ama o kadar güzel yoğunlaşacaksınız ki bereketli geçecek. Çok yoğun olacaksınız ama bunun karşılığını da alacaksınız gözüküyor. O kadar ki pırıl pırıl oluyorsunuz ve e, kesinlikle hiç endişelenmeyin. O kadar verimli bir döneme giriyorsunuz ki her şey yerli yerine oturacak ve rahat edeceksin. O kadar ki ferahlayacaksın. Çünkü e, önün öyle bir açılıyor ki kuş gibi olacaksın. Sıkıntıları ayak altına atıp o kadar temiz, o kadar pırıl pırıl olacaksın ki sen bile şaşıracaksın. Özellikle sevdiğin insanla aran biraz açılmış, biraz sıkıntılar oluşmuş. Onunla o aranı, o sıkıntıları, o e, problemleri yavaş yavaş çözeceksin. Çözeceksin, temize dönecek. Çünkü çok düşünüyorsun, çok üzülüyorsun ama ne yapıp ne edip aranız tekrardan tertemiz olacak ve sen de bunun keyfini çıkaracaksın gözüküyor. O kadar ki pırıl pırıl oluyorsun. Çünkü müjdeli müjdeli e, olayların peş peşe olacak. Biraz zaman var ama e, özellikle üç ay. üç ay sonra başlayacak e, müjdeli olayların peş peşe peş peşe tertemiz e, olmaya ve sen de bunun huzurunu yaşayacaksın. İki tane yılanım var. İki tane yılan da çok yakın, iç içe gözüküyorsunuz. Çok fazla aranızda mesafe yok. Çok fazla e, yabancı biri değil. Ama sen bunu zeki bir insansın. Ne yapıp ne edip anlayacaksın hareketlerinden, tavırlarından. Kıskanılıyorsunuz çünkü. Kıskanılıyorsunuz, kıskanıyor. Ve e, bu kıskanmalar da o kadar devam edecek ki anlayacaksın kimin senin düşmanın olduğunu.
İki yüzlü insan var. İki tane kafası var. İki yüzlülük yapıyor. Bu iki yüzlülüğü de devam edecek. Sen de bunu çözeceksin. Çünkü çekemiyorlar. Hem başarılı olacaksın hem mutlu olacaksın. Bunları çözemiyorlar. Çekemiyorlar. E, ve istiyorlar ki karışasınız, huzursuz olasınız. Ve bu huzursuzluğu devam olsun istiyorlar. Ama e, buna kesinlikle ve kesinlikle izin vermeyeceksiniz. Çünkü dediğim gibi çok zeki bir insansınız. Mücadeleniz, azminiz, başarıyı elde edeceksiniz. Ve başarılı olduktan sonra da çekemeyenler çok olacak size. İş konusunda çekemeyenler var. İki kişi ayrı görüyorum. Ee, ve bu iş konusunda da e, o kadar çok böyle olaylar var ki sıkıntılar yaratmaya çalışacaklar ama siz çözeceksiniz. O kadar ki zeki bir insansınız. Çözeceksiniz ve rahat edeceksiniz gözüküyor. İki tane kalabalığınız var. Bir tanesi tertemiz bir şeyin kutlaması. Öteki de e, öteki de biraz sıkıntılı, biraz üzüleceksiniz. Böyle bir görüntü var. Ama temize dönüyorsunuz, pırıl pırıl oluyorsunuz. Özellikle dileğinize baktığım zaman e, özellikle iki dileğiniz bir olmuş. İki tane niyet etmişsiniz. O dileğiniz bir oluyor ve ferahlıyorsunuz. Çünkü e, çok güzel, çok temiz e, ve üç vadesi var bu dileğinin gerçek olmasına. İkisi bir anda olacak ve sen de bunun keyfini, bunun güzelliğini yaşayacaksın görünüyor. Üç rakamı çıkmış ve ferah aydınlık çıkmış gördüğün gibi ve adım çıkmış. Çok güzel bir adım atacaksınız. Bu adım da o kadar güzel, o kadar temiz olacak ki bereketli ve hayırlı olacak sizin için. O yüzden hiç düşünmeyin. Sıkıntılarınız var ama bunları atıyorsunuz üstünüzden. Parça parça hem de. O kadar ki ferahlayacaksınız. Üç vade sonra. Bugünkü fal serimin sonuna geldim arkadaşlar. Fal yorumlarımı beğendiyseniz kanalıma abone olup gönderilerimi beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayınız. Desteklerinizi bekliyorum. Yarın görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Size buradan taş enerjilerimi gönderiyorum. Bütün dilekleriniz, muradınız gerçek olsun ve mutlu olun. Tekrar tekrar görüşmek umuduyla Allah'a emanet olun.